Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Toto yumurtalarını ondan vakit geçireceğim.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Yiğit Ali sizlere Toto yumurtalarından hangi sürpriz hediyelerin çıktığını göstermek istiyor.
Bunlar büyük yumurtalarım.
Evet, sırayla bakalım isterseniz. Yiğit Ali, göster arkadaşlarına.
Bu dolu değil.
Bunlar boş. Açtık arkadaşlar bunları. Açtık böyle yumurtalarımızı açtık ve içindeki oyuncaklarımıza bakacağız. Şöyle yapalım. Gel.
Güzel mi?
Çıkaralım. Yumurtaları çıkar Yiğit Ali. Yumurtaları çıkar. Büyük yumurtalarından da Yiğit Ali oyuncaklarını gösteriyor. Evet, bakın hangi oyuncakları çıktı. Harika. Diğerini de açalım istersen. Diğer oyuncağını da aç Yiğit Ali. Evet, bakalım ondan ne çıkmış.
Dinozor.
Wow, timsah sanırım o. Evet, dinozor gibi, harika.
Dinozor gibi. Timsah.
Diğer oyuncaklarımızı da dizelim mi sıraya Yiğit Ali?
Olur.
Hadi kutudan çıkaralım bakalım diğer oyuncaklarımızı.
Bunun içinde bir şey olması lazım.
Bakalım neymiş?
Bu çıktı.
Bakalım neymiş? <laughs> Çok güzel.
Değişik.
Diğer oyuncaklarını kutudan çıkar. Hani açmıştık ya daha önce. İstersen onları çıkaralım. Sırayla dizelim mi onları?
Hı hı.
Hadi çıkaralım bakalım. Yapılmayanları yapalım birlikte. Hadi oyuncakları şunun içinden çıkaralım istersen Yiğit Ali'cim.
Az önce bunu boşalmıştı ya.
Gösterelim arkadaşlarına bakalım hangi yumurtalar çıkmış. Yiğit Ali.
Önce şununla başlayalım. Hı?
Yiğit Ali, evet, sırayla oyuncaklarını tek tek diziyor. Hadi bakalım başka hangi oyuncaklar var gösterelim. Harika.
Motor buldum.
Motorumuzu da dizelim istersen. Evet, Yiğit Ali diziyor. Küçük küçük arabaları var. İçinden tek tek çıkarıyor. Bir bakalım neler varmış. Aa, bir tane daha. Bir tane daha arkadaşı varmış burada. Bunlar dinozor ailesi mi acaba?
Evet.
Evet, başka neler varmış? Bir tane şırda kuşumuz varmış.
Dürbün. Dürbün arkadaş.
Evet, bir tane daha. Aa, çok tatlı.
Bir tane daha vardı.
Başka? Hadi çıkaralım onları da Yiğit Ali'cim.
Bir tane daha vardı.
Hadi çıkaralım.
Hepsini önce de çıkaralım. Hepsini önce çıkaralım, sonra dizelim istersen, olur mu?
Olur.
Hadi bakalım. Ay ne tatlı bir oyuncak çıkmış burada. Hadi onu da diz.
Telefonla
Evet. Oo, bir tane daha harika küçük bir arabamız.
Ama telefonla şuradan dondurma yiyordu.
Evet, bir tane daha kızımız var. Hadi, hadi Yiğit Ali'cim, al bakalım. Ben de Yiğit Ali'ye yardımcı oluyorum. Çok güzel oyuncaklar çıkmış Toto yumurtadan. Yiğit Ali onları böyle küçük bir kutunun içinde saklıyor. Zaman zaman çıkartıp oynuyor. Değil mi Yiğit Ali'cim?
Hı hı.
Hı hı. Hadi bakalım. Bir tane de dinozor. Şunu da dinozorların yanına koyalım istersen.
Bunun kafası nerede?
Bir bakalım içinde olabilir mi acaba? Bir tane daha arabamız çıktı Yiğit Ali'ciğim. Evet. Dizmeye devam ediyoruz.
Tamam, şimdi hepsini tamamladım.
Hepsini tamamladı arkadaşları. Bakın Yiğit Ali'nin bir sürü Toto'dan çıkan harika, birbirinden güzel muhteşem oyuncakları. Bakın çok güzel. Yiğit Ali bunları çok seviyor. Ara ara çıkartıp onlarla mutlu bir şekilde oynuyor. Ve çok tatlılar. Ben bile çok seviyorum oyuncakları. Bakın kaç tane arabası var Yiğit Ali'cim. Kaç araba çıkmış sana Toto'dan?
3 tane.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Harika. Bir de motosiklet çıkmış. Bakın çok güzel. Aferin. Yiğit Ali bunları ne güzel bir şekilde sakladı ve ara ara çıkartıp oynuyor. Evet, arkadaşlarına şimdi hoşça kal demenin zamanı Yiğit Ali'ciğim.
Görüşürüz.
Ne diyorsun arkadaşlarına? Toto'dan çıkan oyuncaklarınızı siz de birleştirip bu şekilde saklayıp zaman zaman çıkartıp güzel vakit geçirebilirsiniz, değil mi Yiğit Ali'ciğim?
Hı hı.
Hadi hoşça kalın de arkadaşlarına.
Hoşça
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Bay bay.